Evet arkadaşlar, şeridin diğer tarafına.
Yok ya, estağfurullah.
Yardımcı olalım.
Avrasya Tünelimizdeki çalışmalar hızla devam ediyor. 24 saat tüm mühendislerimiz, işçilerimiz çalışıyorlar. Günde aşağı yukarı 10 metre ilerleme sağlıyorlar. 8-10 metre arasında değişiyor ama zaman zaman 14, 15, 16 metre ilerleme sağladıkları da oluyor. Şu an itibarıyla 1270 metrelik bir ilerleme sağlanmış durumda. Ve biz deniz seviyesinden aşağı yukarı 95 metre aşağıdayız şu anda. Üzerimizde 40 metre kadar toprak, onun üzerinde de aşağı yukarı bir 55-60 metre kadar da deniz suyu var. Bugün üçte birini tamamladık. Ekim ayındayız ve üçte birini tamamladık. 2015 sonu itibarıyla tünel çalışmaları bütünüyle tamamlanmış olacak. Toplam Avrasya, tabii ki deniz altından geçişi kastediyorum. Burada yanlış anlaşılmasın. Projenin tamamıyla bitirilmesi değil. Sadece deniz altındaki 5,4 kilometrelik kesim 2015 sonu itibariyle tamamlanacak. 14,6 kilometre uzunluğunda bir tünelimiz söz konusu. Avrasya Tünelimiz. Projenin 2017 yılının Ağustos ayında normalde bitirilmesi planlanıyor. Ancak Yapı grubunun ve Ersin Bey'in bize bir sözü var. 2016 sonu itibariyle inşallah buradan araçlarımızla geçmiş olacağız. Hep birlikte geçişi gerçekleştireceğiz. Tünelin kapasitesine gelince değerli arkadaşlar, 130 bin günde aracın geçebileceği bir kapasiteye sahip. Yüklenici firmaya vermiş olduğumuz garanti 68.500 araçtır. Ancak bizim beklentilerimiz tünel açılır açılmaz 100 bin civarında aracın geçiş sağlayacağı yönündedir. 68.500 günde garanti kapsamındaki araçtan daha fazla araç geçişi olması halinde elde edilen gelirin %70'i yüklenici firmaya, %30'u da yine idaremize, bakanlığımıza aktarılacaktır. Bu çok önemli bir rahatlama sağlayacaktır İstanbul trafiğine. Biliyorsunuz 15 milyon Nüfusumuz var İstanbul'da. 3 milyona yakın aracımız söz konusu. Araç sayısında her geçen gün artış olmasına rağmen özellikle Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerindeki kapasite dolması nedeniyle araç artışı söz konusu değil. Yani 10 yıl önceki araç geçiş sayısıyla bugünkü araç geçiş sayısını kıyaslarsanız hem Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde hem de Boğaziçi Köprüsü'nde çok fazla bir fark olmadığını göreceksiniz. Yani İstanbul'daki araç sayısında %60-70'e varan oranda bir artış olmasına rağmen Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçen araç sayısında artış yok. Çünkü kapasite dolmuş durumda. Avrasya Tüneli'nin açılmasıyla birlikte de yine önemli bir rahatlama trafikte sağlanmış olacak. Ancak halen İstanbul'da trafik sorunu yaşanacağını düşünüyoruz. Çünkü halen İstanbul'umuz göç alıyor. İstanbul'daki nüfus artış hızı halen yüksek ve aşağı yukarı hem Fatih Sultan Mehmet hem de Boğaziçi köprülerine 9-10 farklı şeritten gelen araçlar 3-4 şeride düşüyorlar. Dolayısıyla ihtiyaç halen var. Bu yönde çalışmalarımız da devam ediyor. Günde yaklaşık 1,5 milyon vatandaşımız Asya yakasından Anadolu yakasına veya Anadolu yakasından Asya yakasına iş için gidip gelmekteler. Az bir sayı değil, 1,5 milyon kişi. Dolayısıyla Avrasya Tüneli ile önemli bir rahatlama da sağlamış olabileceğini düşünüyorum. Ücreti söyleyeyim. Geçiş ücreti değerli arkadaşlar 4 dolar artı KDV olacak. Üst kat Avrupa'dan Asya'ya olacak. Evet. Yine tabii Göztepe Kazlıçeşme arası aşağı yukarı 100 dakika biliyorsunuz şu anda gitmek isterseniz bunu 15 dakikaya düşürmüş olacağız. Elbette daha az araç geçmesi halinde biz ödeme yapma durumundayız. Ama böyle bir durum söz konusu olmayacak. Bizim tahminlerimiz 100 binin üzerinde olacak. Değerli arkadaşlar, Gebze Halkalı arasındaki güzergahla ilgili olarak yüklenici firmanın belirli kesimlerde çalıştığını görüyoruz. Çalışıyor açıkçası. Ama işi yavaşlatma gibi bir eğilime de girmiş idi. Bu konuda biz yüklenici firmayı uyardık. Şu anda bazı firmalarla da görüşmeler yapıyor. Ama biz eninde sonunda bu projeyi bitireceğiz. Yüklenici firmanın süresi Haziran 15'te bitiyor idi. Bununla ilgili takibimizi sürdürüyoruz. Herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Askıya alınma gibi bir durum söz konusu değil. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. İnşallah biz 2015 yılında o kesimi de sizlere hizmete sunmayı hedefledik ve bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Değil mi?